Selamlar, 2024'ün son kitap alışverişi 2025'in ilk videosuna neden oldu ve böylece belki bütün bir yıl boyunca daha kitaplar hakkında konuşmaya devam ederiz. Çok tatlı ve küçük bir kitap alışverişi yaptım. Aldığım kitaplardan bahsedeceğim size. Zaman ayırıp dinleyecek olan herkese teşekkür ederim şimdiden. Bir Türk Edebiyatı, bir İngiliz Edebiyatı, iki Alman Edebiyatı ve üç İtalyan Edebiyatı'yla kitaplarım kitaplığıma eklendi. Fakat kitaplara geçmeden önce videomuzun sponsoru Fidan Kitap'tan bahsetmek isterim size. Aslında hatırlatmak isterim çünkü zaten çok sık bahsediyorum ve siz de biliyorsunuz. Ve biliyorsunuz ki yılın bu zamanlarında kitap fiyatlarına zam gelir. Yayın evleri birbiri ardına kitap fiyatlarını arttırır. Malum ülke koşulları. Fakat Ocak ayının henüz ilk günlerindeyiz ve kitap fiyatlarına henüz zam gelmiş değil. Bir de Fidan Kitap'ta devam etmekte olan %50 gibi harika bir kampanya var. Yayın evlerinin belirlediği etiket fiyatlarının üzerinden %50 indirim var. İncelemek isterseniz videonun açıklamalar kısmına bu bağlantıyı bırakacağım. Onun dışında çocuk kitaplarında %50 indirim var. Seçili kitaplarda yine %40 indirim var. Annie Ernaux'un kitaplarında %40 indirim var. Opera kitapta, Okur defterinde %40 indirim var. Bence açıklamalar kısmındaki bağlantıya tıklayıp bu kampanyaları inceleyin ve zam gelmeden kitap alışverişlerinizi yapın. Şimdi gelelim benim aldığım kitaplara. Bu alışverişimin sebebi Selçuk Baran'ın günlüklerinin çıkmış olmasıydı. Selçuk Baran'ı çok seviyorum. Çok anlattım videolarımda. Pek çoğunuz aldı, okudu ve onun ne kadar harika bir yazar olduğu gerçeğiyle hak ettiği ilgiyi vermiş olduk bence ona. Çok fazla kitabını okudum ve çok seviyorum. Fakat günlükleri Can Yayınları'ndan yeni çıktı. Aralık ayında 2024'te. 1948-1989 yılları arasında yazılmış günlükler bunlar. Başlıkta 1948-1989 yazıyor ama aslında tam olarak öyle değil. Çünkü örneğin 1975'ten 85'e atlıyor. Bir sayfa 86'dan bir günlük var, sonra 89'dan bir sayfa ve bitiyor gibi. Dolayısıyla her yıl, her gün, her ay düzenli olarak tutulmuş günlükler değil bunlar. Ama benim için önemli olan bu değil aslında. Yani günlüklerin ne kadar yoğun, ne kadar sık tutulduğu değil de ben daha çok şunu merak ediyorum. Şimdi bence öncelikle Selçuk Baran mutsuz bir insandı ve onun duygu dünyasının derinine inmek istiyorum ve asıl merak ettiğim yılları 30'ları 40'ları. Yani ürettiği, yazdığı ama yetişkin olduğu, aklının başında olduğu, kendini tanıdığı o yıllarda neler hissettiğini çok merak ediyorum. İkincisi de onun kitaplarında karşımıza çıkan karakterlerin bir derinliği var. Taşra anlatısı yapıyor olsa da ya da şehirde yaşayan bir karakteri işliyor olsa da o karakterlerin derinine iniyor ve onların o gizli, saklı kuytudaki duygularını, o karakterlerin en derinini anlatıyor ve bunu nasıl yaptığını merak ediyorum ve şunu da merak ediyorum ki kendisi içinde bunları yaptı mı ya da yazdı mı?
Büyük bir merakla okuyacağım. Eğer daha önce hiç Selçuk Baran okumadıysanız Tortu adlı o şahane küçük kitabıyla tanışmanızı öneririm. Kitabı bitirdiğinizde gerçekten bir tortu hissedeceksiniz içinizde. Sonra Ali Smith'in Sonbahar kitabını aldım. Kafka kitaptan çıkıyor bu kitap. Kitap Mevsimler Dörtlemesi'nin bir üyesi. 4 ciltten oluşan bir devam kitabı aslında bunlar ama birbirinden bağımsız olarak da okunabiliyormuş anladığım kadarıyla. Fakat ben tabii ki uslu bir okuyucu olarak sırasıyla okumayı tercih ediyorum. Sadece Sonbahar aldım. Diğerlerini daha sonra alacağım. Çünkü çok sık yaptığım bir hata var. Büyük bir hevesle, iştahla bazı kitaplara girişiyorum. Umduğumu bulamıyorum ve kitapların ikinci, üçüncü cildi kitaplıkta öylece bekliyorlar. O yüzden ilk kitabı okuyarak bir tadına bakacağım. Seversem devam edeceğim. Fakat yine de şu çok ilgimi çekti. Mevsimler, işte sonbahar, kış, ilkbahar, yaz bir metafor olarak kullanılmış ve aslında bu aylarla bir ülkenin, bir toplumun sosyal, kültürel, ekonomik, politik pek çok anlamda değişimini simgeliyor. Fakat bunu yaparken bir yandan da bu mevsimlerin, kişilerin, karakterlerin, bir karakterin üzerinde yarattığı etkiyi, onun ruh dünyası üzerinde yarattığı etkiyi de yine mevsimleri metafor olarak kullanarak işlemiş. Bana çok etkileyici, çok ilgi çekici geldi. Umarım severim. Çünkü üzülüyorum böyle büyük bir heyecanla başladığım kitapları sevmediğimde. Yine bir dörtlemenin ilk cildini aldım. Fakat aslında bu kitaplardan beklentim tabii ki çok daha yüksek. Napoli romanlarının birinci cildini Benim Olağanüstü Akıllı Arkadaşım aldım. Elena Ferrante'nin kitabı. İtalyan edebiyatında çok sevilen bir kitap bu ama dünyada da çok seviliyor. Öyle ki 21. yüzyılın en iyi 100 kitabı listesine girdi bu kitap. İki kadının çocukluktan başlayarak yaklaşık 60 yılı kapsayan bir süreçteki ilişkilerini ve dostluklarını anlatıyor. Ben ilk kitabı aldım ama her an şu an videoyu bitirdikten sonra bir de diğer kitapları alabilirim. Bir iştahım kabardı bu kitaplara. Çok seveceğimi düşünüyorum. Bakalım neler yaşanacak okuma esnasında. Sonra Alman edebiyatının önemli yazarlarından önemli bir romanını Austerlitz'i aldım. Bu kitap 2. Dünya Savaşı'nı kapsayan, buna temas eden bir kitap. Şimdi şuradan başlayayım öncelikle. Yazar 2001 yılında 57 yaşındayken bir trafik kazası geçirerek hayatını kaybetmiş. Ve bu kitapta yazdığı son romanmış. Kitapta bir ana karakter var ve bu karakter kendi soy ağacını, ailesini, köklerini bilmiyor ve bunların peşine düşüyor. Araştırma, hafıza, kökler, kaybolmak gibi temalar ekseninde işlenmiş olduğunu düşündüğüm bir roman bu. Elbette Alman edebiyatı olunca bir de karşımıza Nazi zulmü çıkacak muhakkak. Lüzumsuz Kadın kitabından Aliya bu kitaptan çok bahsetmişti. Aliya sevdiği için severim diye düşünüyorum.
Bakalım. Ve sonra Jenny Erpenbeck'le tanıştım. Kairos'u aldım bu defa. Bundan önce de Bütün Günlerin Akşamı kitabını okumuştum. Sevdim, iyi bir yazarla tanışıyorum. En iyi romanı değildi Bütün Günlerin Akşamı bence. Bakalım Kairos öyle mi? Konu bakımından çok ilgimi çekti aslında. Yıl 1986, Kasım ayı başları. Yani ben doğmadan yaklaşık bir yıl kadar önce. Yer Doğu Berlin, yani Berlin Duvarı henüz yıkılmamış. Bir kadın ve bir adam birbirlerine aşık oluyorlar, bir ilişki yaşamaya başlıyorlar. Fakat sonra o ilişki arzu, saplantı ve şiddete dönüşüyor. Yani o ilişkinin zehrini işliyor bu kitap bize. Ben ilişkiler üzerine okumaktan inanılmaz büyük bir haz alıyorum. Yazar nasıl ele aldı meseleyi bilmiyorum ama bu kitabı severim gibi düşünüyorum. Umarım işler yolunda gider. Sonra yine İtalyan edebiyatından Gianrico Carofiglio, Sabahın Üçü, İş Bankası Kültür Yayınları'ndan yine Eren Cendel'in çevirisiyle Benim Olağanüstü Akıllı Arkadaşımın, yani Napoli romanlarının çevirisini de Eren Hanım yapmıştı. Bu kitabın konusu çok ilgimi çekti ama kapak tasarımını o kadar beğendim ki karşı koyamadım. Kitap beni çok çekti kendine. Şöyle bir konusu var, hikayesi var kitabın. Bir anne ve baba boşanmışlar ve çocukları hasta. Çocuğun hastalığının kontrol altına alınabilmesi için, daha doğrusu gözlem yapılabilmesi için çocuğun 48 saat boyunca uyanık kalması gerekiyor. Ve çocuk bu 48 saati babasıyla sohbet ederek geçiriyor. Şimdi bunu düşününce bu 48 saatlik sohbet, birlikte zaman geçirmek, belki yürüyüş, belki dertleşme, belki aralarında oynanan bir oyun, çok fazla şey çıkabilir buradan. Çok fazla itiraf çıkabilir, çatışma çıkabilir. Birbirlerini yakından tanıyabilirler ve tanıdıkça belki birbirlerini affedebilirler. Dolayısıyla beni çok kendine çeken bir kitap oldu ve karşı koyamadım. Beklentim çok yüksek bu kitaptan. Umarım severim. Sonra yine İtalyan edebiyatından Natalia Ginzburg'un İşte Böyle Oldu kitabı. Can Yayınları'ndan Şemse Gezgin çevirisiyle. Bu bir ilişkiler kitabı aslında. Bir kadın hikayesi ama ilişkiler bağlamında yaşamını anlattığı bir kitabı. Yalnız yaşayan bir kadın bir adamdan etkilenir ve ona aşık olduğunu düşünür, evlenirler, çocuk yaparlar fakat bu ilişki sadakatsizliğe dönüşür ve kadının bu noktada yapacağı bir şey vardır. Bunun öyküsü sanırım o süreci anlatıyor. Nereden nereye geldi, neler yaşandı da kadın o son noktaya vardı, bunu anlatıyor. İncecik bir kitap, bakalım neler olacak, severim diye düşünüyorum. Aldığım kitaplara şöyle bir bakalım ama galiba bu kitapların arasında en çok ilgimi çeken kitaplar İtalyan edebiyatından olanlar. Sabahın Üçü, Benim Olağanüstü Akıllı Arkadaşım ve İşte Böyle Oldu. Galiba ilk olarak bu kitapları okuyacağım. Aralarında okuduklarınız varsa tüm bu kitapların yorumlara kitaplarla ilgili düşüncelerinizi yazarsanız mutlu olurum. Zaman ayırıp dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.